Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gizem ve bugün sizinle birlikte Minecraft'ta S C P'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki S C P sıfır doksan altı biliyorsunuzdur zaten çoğunuz. Ben yani söylememe gerek yok. Utangaç adam olarak da biliniyor kendisi. Şunu şöyle yukarıya alalım. Evet. Arkadaşlar bugün utangaç adamı utangaç adamla ilgili videolar izleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Eğlenceli olacak bence. Hı. İki tane adam yürüyorlar. Şimdi elektrik kullanacaklar büyük ihtimalle. Çünkü yanlarında havai fişek falan da var bak. Ha, ne dedim? Şu nereye acaba? Maden mi? Madene mi girecekler? Ellerinde kazma var. Donu. İçeriye giriyor ikisi de. Şimdi büyük ihtimalle bir şey olacak, başlarına bir şey gelecek. Çünkü boşu başına S C P sıfır doksan altı değil bu. Acaba ona neden utangaç adam diyorlar? Ah, bu yüzden mi? Yüzüne bakınca elleriyle yüzünü kapatıyor. Hey diyor, bağırıyor. Kendi kendini yiyor S C. Kendi kendini yiyor büyük ihtimalle. Aa, koşacak. Ay. Ee, söylemeyi unutmuş olabilirim. Eğer şu anda korkanlar varsa videodan çıksınlar. Bu arada kanalıma ha hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun altına like ve yorumlarınızı esirgemeyin. İzlemeye devam ediyoruz. Atlarlarsa ölürler. Hmm. Oradan da S C P çıkacak kesin. İyi izleyin. Ha, ne yazıyor? Run. Ne demek peki? Hatırlamıyorum. Geri dön. Bu ne? Ay. Bu ne acaba arkadaşlar? Bilenler yorumlara yazsın. O neydi? Burası kesin S C P'nin evi büyük ihtimalle.
Ha, Steve mi Herobrine mı? Merak ettim. Gö- gözlerini göremedim. Ama madene indiğine göre kesin Herobrine o. Bakalım. İçeriye gir de bak bakalım. İçeride. Ay, kesin Herobrine. Oo, diamond var mı? Netherite var. Evi havaya mı uçuracak? Ne yapacak? Kaç. Ne oldu, patlamadı? Ee, İçeriye gir de gör bakayım kim patlıyor. Aa, T N T koşuyor. Neden T N T? Acaba bunun modu var mı Minecraft'ta? Merak ettim ya. Videodan sonra girip bakacağım. Hı, yine iki arkadaş yüzüyorlar. Hı. İkisi de bir kere düzgün bir şey yapsalar şaşıracağız arkadaşlar. Hı. Diamond. Hadi bana eyvallah diyor. O ne? Bu mu S C P acaba? Bu da mı S C P arkadaşlar? Ben bu S C P'leri pek bilmiyorum. Ben bir sıfır doksan altıyı biliyorum. Bir de böyle ona baktığında saldı saldırmayan bir şey vardı. Onu biliyorum sadece. Hmm. E ne olacak? Kesin S C P çıkacak. Bir, büyük bir tane S C P. Bu sesten rahatlamayan, bu sesle sinir olanlar var mı? Ben cidden. O ne? Orada bir şey var. Karşı. Oha, bu Enderman'in kaplumbağa hali. Doğru mu san? Söyledim acaba?
Reklam. Evet hadi çabuk geç reklam. Hı. Evet arkadaşlar burada şimdi arkadaşlar abone olun, like atın lütfen. Bu videoya sizden tam on like bekliyorum. on. Bakın çıtayı fazla yükseltmiyorum. Başkası olsa elli isterdi, ben on istiyorum bakın. on yedi aboneyiz. Bir abone olun lütfen arkadaşlar. Bu videolar bu videoları e, böyle daha çok abone alalım diye çekiyoruz değil mi? Şaka yaptım. Öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Ben bunu sırf zevk için çekiyorum. Evde boş boş oturmaktan iyidir bence. Hmm, ne çıkacak acaba sonunda? Dön dön yan tarafa. Tren kafa. Tren kafayı da bilenler var mı? Yani ben biliyorum onu. Baba bize. Fatih'in niye taş bırakıyor, kırık taş bırakıyor? Ne var burada? Aa. S C P mi çıkacak acaba bunları öldürdü diye? İçinden geçti bir de zıplayarak, sıçrayarak giriyor ya aralarına. Bir de vururken zıplıyor bakın arkadaşlar, şimdi görürsünüz. Bak zıplayarak vuruyor. Böyle dalıyormuş gibi. Hani birine yumruk atarken zıplayıp böyle hızla yere inerken vurursunuz ya. Aynen. Merak ettim o inekleri neden kesti. <laughs> Ha yetmiş size ne? Herhalde köyü yağmalayacak arkadaşlar. Sıçlara kaptırdı onları da neyse. Aa kızdı. Kızdırdı sıçları. Üst kat. Diyeceğim bunlar çapayla kırınca daha mı hızlı oluyor? Niye hep çapayla kırıyorlar? Normal elleriyle kırsalar olmuyor mu? Da bak. Nereye bakıyor?
Aa, hiç sinir. <laughs> Sinir oldu gebertti adama. O ne? Herhalde köyün sinirli golemi böyle bir tekstür pek eklemişler yani. Görünümünü değiştirmişler. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.